Domaldo'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter üçün ikinci fragmanı çıktı. Ve oyunla alakalı bir tarih de veriliyor. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok merak ediyorum. Hemen geçelim bakalım. Böyle alt yazılı İngilizce ama yapacak bir şey yok. Çok uğraştım ama İngilizce. Ayarını yapamadım bir türlü. Birazcık kısaltayım. Play Care.
Our very own on-site orphanage. But it's not only that.
Burası sadece bir şey değil diyor. Burası hem okul hem de bir oyun evi. Oyun alanı. Catnap.
The kids used to live here.
Çocuklar burada yaşardı. Ama şimdi şu haline bak. Catnap.
Every shadow and every flickering light is a hiding spot.
Her ışık bir bizim için saklanma yeri.
And when you're at your most vulnerable, he'll kill you.
En e, en beklenmediğin anda seni öldürecek dedi.
Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be.
You want to know what happened? Why? This is your answer.
Bu senin e, cevap kasetin dedi. Catnap oradan geçti. Bir karakter daha gördüm. Dog Day ateş ettik. Ve kisimsi Huggy Wuggy Huggy Wuggy.
All that awaits you are incomprehensible horrors. Smiling mouths full of teeth and meat and plastic.
Dişler, et ve plastik.
This world is theirs now.
İşte onların dünyası. Burası artık onların dünyası falan dedi.
Welcome home.
Eve hoş geldin. Chapter üç. Abi siz ne yaptınız ya? Bunlar ne yapmış oğlum? İşte tarih. iki bin yirmi dört otuz Ocak.
Percy, you are.
otuz Ocak. otuz Ocak da kesinlikle bizim oyun, yani benim telefondan oynadığım için kesinlikle Haziran'da falan çıkacak. Lanet olsun dostum. Neden telefonda oynuyorum ki? Her neyse, şimdi bir de dur dura dur dura yavaş yavaş bakalım. Mob Games'in logosu.
Burada bir projeksiyon e, şeyle bir fotoğraflara bakan insan görüyoruz. Yani daha doğrusu bir A dört kağıdına yansıtılmış bir projeksiyon aynası gibi bir şey görüyoruz. Burada gaz maskesi takan çocukların gazla ya da kendileri bilinçleriyle uyutulduğunu görüyoruz. Burada çocukların e, fotoğrafları çekilmiş ama yüzleri karalı. Burası belki de şeydir, çocukların e, canavara dönüşmeden önce hangi canavara hangisinin uyabileceğiyle alakalı bir vesikalık gibi bir şeydir, bilemiyorum. Ve işte e, Theodore Grambell mı bu? Yani Catnap mi? Catnap değil ama ya. Bilmiyorum bunu. Bir çocuğun burada bilgileri yazıyor. Sanki ee, çok burada önemsiz yazılar bize gösterilmiş ama deneyle alakalı önemli yazılar sanki bize gösterilmemiş gibi. Çünkü burada şu siyah ee, yazılar, bakın burada hiç belli olmuyor burada ne yazdığını. Okuyamıyorum bile. Böyle sanki burada ya e, bir tane bir aralar bir şey vardı. Bize verilen bir şey vardı. Orada iki tane insan konuşuyordu. Birbirinin konuştuğu yazıların hepsi böyle karalıydı. Burada da ya öyle bir şey ya da çocuğun önemli notları, yani çocukla alakalı bir önemli bilgi notları karalanmış. Burada çocuğun resmi var. Bu çocuk kim? Bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Catnap. Catnap'in figürü. Silüeti. Tamam abi, bu o zaman Theodore Grambell. Bunun arkasından direkt Catnap geliyorsa bu Theodore Grambell'dır. Playcare. Öncelikle ben buraya bayıldım. Bu ne abi? Bu ne? Bak bak. Şuradan geliyorsun. Şurada bir alan var. Bir. Bir burası. Geliyorsun. İki. Şu. Üç. Dört. Beş. Altı. Altı tane alan var. Yuh. Yani burada gülümseyen yaratıklar. Şu altta yine bir şeyler var ama ne olduğunu anlamadım. Yine ufak ufak heykeller var. Ve bulutlar.
Yani çocukların tabii ki şu an e, dışarıda olmaları, yani e, yeryüzünde olmaları düşünülmesi için bunlar yapılmış. Yoksa burası zaten e, bir deney alanı gibi bir yer olduğu için yer altında. Böyle polis molis basar da ne olduğunu anlamasınlar diye burayı yerin altına trenle gide-, gidilebiline uzak bir yer haline getirmişler.
Our very own on-site
Playcare.
orphanage.
Bizim yetimhanemiz.
But it's not only that.
Ama sadece bir yetimhane değil.
It's a school, playhouse, a place to belong.
Bu school, yani okul. Ee, aynı zamanda oyun e, evi, oyun alanı. Ve burada bir V H S şeklinde bir şey görüyoruz. Bu V H S şeklindeki şey ne olabilir? Ee, az sonra göstereceğim, bir dakika. Burada bir kırmızı gaz var gördüğünüz üzere. Catnap. Bu belki de şey olabilir. Hani biz buraya e, arkadaşlarımızı bulmaya geliyoruz ya. Belki de arkadaşlarımızdan birisi bu kaydı e, çekmiştir. Sonra ölmüştür. Ve bu kayıt ona aittir. Ve bizim bunu bulabileceğimizi düşünüp kaydı bir yere saklamıştır. Sonra gitmiştir. Ölmüş müdür ölmemiş midir bilmiyorum ama. Her neyse. İşte belki de işte bu bizim arkadaşımız olabilir. Bunu nereden söyledim? Şundan söyledim. Ve burada bir tren. Ama bu tren bizim trenimiz değil arkadaşlar. Yani ya trenle alakalı modelleme değiştirdiler ya da bu tren bizim değil. Çünkü bizim e, olup olmadığını bir dakika yapabilirsem göstereyim. Heh, bakın şimdi. E, Poppy Playtime Chapter ikiye bir geçiş yaptım. Bakın abi, bu bizim tren. Ve az önceki trenle alakası yok. Hatta şuradan göstereyim size. Bakın abi. Ne şurada bir çan vardı bak, o trende yok. Sonra bu trene birkaç saniye bakın. Sonra ben fragmana geçeyim. Bir de o, oradaki trene bakın. Hiç yani benzemediğini anlayacaksınız. Bak önü bile değişik ve şu bacasına iyi bakın trenin. Şimdi bacasına iyi bakın. Ben kesiyorum burada yine. Fragmana geçelim. Evet bakın şimdi abi. Trenin bacası. Bakın burada bir çan var. Yani abi bu tren kazasını bizim yapmadığımız belli. Ya da trenin şeyini değiştirmişler. Bilmiyorum. Ve ayrıyeten bizim oyunun finalinde gittiğimiz yola hiç benzemediğini belirtmek isterim. Yani şu yola bakın, kablolarla dolu. Bizim gittiğimiz yolda hiçbir kablo yoktu. Kaza yaptığımız yerde de yoktu. Yani bu tren kazası başka bir kaza mıdır bilemem. Çünkü trenin bacasına bakın abi. Şu bacaya bak. Bize bizim bacayı gördünüz zaten az önce. Bakın çan var. Bak bizde çan yoktu. Garip benim. Bu tren acayip başka büyük bir tren. Bilemiyorum. Yani.
Hem ayrıca yani şöyle mesela, gerçi millet bunu çok şey yapmıyor da öyle yapıyorlar işte, sallıyorlar treni. Mesela ona bakarsan Garten of Banban'da da öyleydi. Mesela fragmanında bizle Jester bir yere geliyordu. Sonra onu değiştirdiler. Ee, biz tek başımıza gittik. Bunda da öyle bir şey olabilir. Mesela trenin şeyi değişmiştir. Yani oyunun gidişatını hiçbir şekilde etkilemez ama işte tren değişmiştir yani. Yani bilemiyorum bu şeylerin de değişmesi ama benim bunu belirtme sebebim yolların da değişmesi. Yani burasının farklı bir istasyona benzemesi sebebi. Ve burada hiçbir Playcare tabelası da göremiyorum. Şurada Work Area diye bir şey görüyorum. Başka da bir şey görmüyorum yani. Neyse devam edelim. Ve Bobby Bear Hug. Ama sahte. Ya belki sahte de olmayabilir de. Yani kımıldamıyor. Belki de aynı Huggy Wuggy'deki Chapter birdeki gibi başka bir zaman kımıldayacaktır. Bilemiyorum artık.
The kids used to live here.
Ama kafasının bizi takip ettiğini söylemeliyim. Her neyse, burada diyor ki şu anda çocuklar burada yaşıyordu. Ve burada yeni bir el alıyoruz. Ben birinci fragmanda da demiştim. Kırmızı el geri mi dönüyor? Evet, geri dönüyor ama silah şeklinde. Ee, çocuklar burada yaşardı.
Now look at it.
Ve eli alır almaz burada çıktığını ve beş tane de atış hakkımız olduğunu gösteriyor. Şimdi devam edelim. Şimdi şu haline baktı ve bir dakika, orada bir catnap gördüm ben sanki. Sanki ben orada bir catnap gördüm.
The kids used to live here. Now look at it.
Şimdi bu, burada yürüyoruz. Burası çok karanlık bir yer ve catnap. Evet. Durdurabildik. Catnap. Buradan bize bakıyor. Ve az önce Poppy'nin de dediği gibi her ışık kaynağı bize bir yaşam yeri. Catnap ışıktan korkuyor. Ve aynı zamanda burada bir bebek fotoğrafı gibi bir şey gördüğümü belirtmek isterim. Burada bir bebek fotoğrafım var. Ne var lan orada? Elliot Ludwig'in evlat edindiği çocuk olabilir. Ve işte buradan kaçıyor. Ve evet. Ee, belki en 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 başta bulunduğumuz yer. Playcare diyor zaten. Playcare burası abi. Sen buradasın şu anda diyor. Yani tren istasyonu şurada. Şu en altta. Biz de buradayız.
Sonra belki ilk başta e, şu eve gideceğiz. Yani en üstteki evim evim güzel evim yazıyor.
Every shadow and every
Evet.
flickering light is a hiding
Ve burada tekrar diyor, e, ışık bizim için bir saklanma alanıdır.
spot. And when you're at
Ve mor el tekrardan bizi uçuruyor. Ve burada çok garip bir karakter ol- olduğunu söylemeliyim. Bu Poppy Playtime Chapter ikideki P J Pugapillar olamaz. Nedeni de şu.
every shadow and every flickering light is a
Bu arada yeşil elinde aydınlatma sisteminin birazcık bozulduğunu görüyorum ben.
hiding spot. And when you're at
Bir dakika, burası da değil. Heh, burası. Şimdi bakın bu e, kulakları var gördüğünüz üzere. Ama P J Pugapillar'ın kulakları yapışıktı. Yapışık bir köpek gibi yani. Yani ve P J P, P J tamam konuşabildim. P J konuşamıyorum. P J Pugapillar'ın burnu böyle değildi. Yani köpek şeklinde değildi. Böyle uzun değildi. Sadece bir yuvarlak basık bir suratı vardı. Ve sanki bu kıvrım kıvrım ilerlemiyor. Sanki böyle bir vinçe tutunmuş da böyle havaya kalkmış, vinç onu hareket ettiriyor gibi. Sanki havada uçuyor gibi bir görüntü var. Seni bulduğu zaman öldürecek diyor ve evet. Burada sanki biz e, evet. Şimdi ben en son burada ne olduğunu anlatmaya çalışıyordum. Şimdi bence burada hani GrabPack iki nokta sıfırda şurada bir şey vardı. Bir dakika, acaba onu bulabilecek miyim bilmiyorum. Bir saniye. Ha, evet buldum. Bakın mesela şurada bir ufacık kibrit gibi bir şey var, görüyor musunuz? Şurada. İşte bence o nişangah olabilir. Ha, hatta bakın daha netini buldum. Şu işte kibrit gibi böyle açılmış GrabPack. Bence o nişangah olabilir. Yani otomatikman oraya bakıyor ve o ortaya geliyor. Sonra böyle nişangah olarak sağ sola oynayabiliyor. Bence böyle bir şey olabilir. Yani çünkü baktığımda fazla bir şey göremiyorum ben. Bence öyle bir şey yani. Gra-, GrabPack iki nokta sıfırın üstünde başka bir şey yok yani. Her neyse devam edelim.
Ve evet, burada yeni bir e, eklenti görüyoruz. Ve burada da görünüyor bakın bu arada. Dur. Burada da görünüyor. Şu nişangah şeyi burada da görünüyor. Her neyse. Bakın burada yeni bir şey görüyoruz. Şurada bir grab pack var. Belki bu da nişangah olabilir bak. Bir silah gibi bir şey. Belki bu nişangah olabilir. Bilemiyorum. İşte bu nişangah mesela. Bunu böyle yap ayarlıyoruz. Belki burada bir tuşa basıyoruz. Sonra buradan grab pack'i fırlatıyor. Kendi kendine gidiyor. Ha, böyle bir eklenti gelmiş. Güzel olur mu? Güzel olur. Ama bunu e, mobilde nasıl oturturlar hiçbir fikrim yok. Ve evet, burada bir batarya gibi bir şeyi fırlattığımızı ve onu kapıyı açtığımızı görüyoruz. Ve Papi'ye, Papi mi? Biri orada diyor ki Playcare
Church is a hunting ground.
e, onun e, kilisesi diyor. Kilise mi diyor? E, ne diyor orada ya? E, kilise değil ya. Ha, kiler kiler tamam kiler. Kiler diyor. Playcare onun kileridir diyor. Yani o ne isterse o olur falan diyor. Orada ne isterse o olur falan diyor.
Why?
Ve işte bu senin cevabın. The Hour of Joy eğlence saati mi öyle bir şey. İşte dediğim gibi bakın en başta dediğim gibi Hour of Joy, yani bu kaset belki de şu olabilir bak. Şu kaset bu olabilir. Nerede? Bakın mesela şu. Bu mesela bak. İşte bu. Bakın bir kaset gibi zaten. Ve bunun da başında şurada bir yerde. Nerede? Heh, burada. Evet, burada da sanki bir kaset takmışız. Bak burada bir kaset şeyi var. Sanki kaseti takıyoruz. Ve bakayım. Burayı görüyoruz işte kasette. Ve taktığımız kasette belki de bu kaset. The Hour of Joy kaseti. Ya da belki de Hour of Joy gibi başka bir kaset. Ve bakın o kasetten sonra tekrar bir kaset şeyine geçiyoruz. Ve Catnap bizi kovalıyor. Yani daha doğrusu birini kovalıyor. Ve burada bir karakter görüyorum ben.
Burada en başta e, şey demişti ki Elliot Ludwig miydi, Late Pierre miydi? Biri orada dedi ki e, okul e, aynı zamanda eğlence yeri. Belki de bu, bak orada da science yazıyor bu arada arkada. Belki de bu bir öğretmen olabilir. Yani o bölümlerin bir kısmındaki bir öğretmen olabilir bu. Ve burada bir e, mor el bulmacası. Ve burada acayip büyük bir yer. Artık bayağı aşağı inmişiz. Burası ne abi? Ve evet, burada görüyorsunuz ki Dog Day. Dog, Dog Day bize doğru geliyor. Biz ateş ediyoruz. Dog Day kaçıp geri dönüyor ve gidiyor. Ve Dog Day abi bu kadar küçük değildi birinci fragmanda. Ne oldu? Yani küçük şeylerim var. Her neyse. Devam ediyoruz ve burada kandan koş yazdığını görüyoruz. Ve kaçtığımız yerde bir delik var, yani başka hiçbir şey yok. Ve burada Kissy Missy ve Poppy. Ama şurayı dikkatli bakın istiyorum şuraya. Heh. Bakın. Burada Poppy bize bakıyor. Yani kameraya bakıyor. Kissy Missy de Poppy'ye bakıyor. Belki de oyunun başında biz mi bayılacağız? Poppy bize bakıyor sanki. Sanki biz yerde yatıyoruz. Poppy bize bakıyor. Yani bu yaşanacak oyunda bu arada zaten de. Yani bu Poppy mi bize bakıyor yoksa bu bir sinematik mi, öylesine mi koyuldu? Ama bence bu oyunun içinde yaşanacak bir şey. Ve Poppy bize bakıyor. Sanki biz bayılmışız. Sanki e, tren istasyonunda değil burada uyanıyoruz. Belki de tren istasyonunda tren, yani tren istasyonunda trenin içinde uyanıyoruz. Kissy Missy bizi çıkarıyor. Belki de bu konsept trailerlarda da vardı. Kissy Missy bizi çıkarıyor. Biz gözümüzü kapatıyoruz. Açtığımızda burada oluyoruz. Poppy ile Kissy Missy bize bakıyor. Bu da olabilir. Bence bu daha mantıklı. Ve evet, bir dakika. Şurada çok küçük bir şey gördüm. Şurada çok küçük bir şey gördüm. O nerede? Dur. Çok küçük bir şey gördüm orada. Evet. Kissy Missy fark ettiyseniz elinizi elini bizden çekiyor. Yani harbiden Kissy Missy bizi oraya bırakıyor. Öyle bir şey var yani. Ve biz kaçıyoruz. Ve evet, en sevdiğim kısım Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy ama yani abi bu Huggy Wuggy benim Huggy Wuggy'm değil ya. Bu değil ya. Abi başka yok mu? Bu değil ya. Yani abi belki şöyle olmuş olabilir. Bu Huggy Wuggy yani ne bileyim. Bu Huggy Wuggy'nin bizim bildiğimiz Huggy Wuggy olup olmadığını pek bilmiyorum. Ama şöyle bir şey yaşanmış olabilir orada. Aslında üç dört tane ihtimal var. Ya bu bizim bildiğimiz Huggy Wuggy. Biz gaz solumuşuz ve bu Huggy Wuggy normal normalken bize canavar gibi geliyor. Yani orada normal Huggy Wuggy bizi kovalıyor ama bize canavar form, yani böyle bir şey olarak görüyoruz biz. Bu gazın etkisinde kalıyoruz. Ya da Huggy Wuggy gazın etkisinde kalıp canavara dönüşüyor. Bizi kovalıyor. Ya da Huggy Wuggy yok. Biz ona bakıyoruz. Yani biz boşluk, boşluğa bakıyoruz ama biz Huggy Wuggy olarak görüyoruz. Yine biz gazın etkisindeyiz. Bakayım başka da bir ihtimal yok yani. Ha var. Ya da bu Huggy Wuggy bildiğimiz Huggy Wuggy değil, bambaşka bir Huggy Wuggy. Ama bu Huggy Wuggy çok sert bir şeyle gelecek gibi. Ve biz bir kaydırağa doğru koşuyoruz. Yani yine bir V H S kasetinde koşuyor. Ve
All that awaits you are incomprehensible horrors.
bilim adamı konuştu.
Smiling mouths full of teeth and meat and plastic.
Dişler, et ve plastik.
This world is theirs now.
İşte onların dünyası mı? Burası artık onların dünyası mı? Öyle bir şey diyor. Ve Catnap. Yani abi gerçekten Catnap çok üstünde çalışılmış bir şey ya. Ve abi bu görüntünün de ben gerçek olduğuna inanmıyorum. Çünkü neden? Bakın bir saniye. Gördünüz mü? Bir dakika. Daha net olsun. Bakın. Bakın sağa sola bakın şimdi. Sağa duvarlara bakın, gördünüz mü? Duvarlar bir yamulma falan. E, yamuluyor falan daha doğrusu. Belki de belki de şöyle bir şey yaşanıyor olabilir orada. Belki de bu e, V H S kaseti dalgalanıyor olabilir. Çünkü o da olabilir. Bakın bir dalga yakaladık fark ettiyseniz. Dalgalanıyor olabilir. Ya da bu yine bir rüya olabilir. Yani rüya olduğu için böyle olabiliyor olabilir. Yani böyle sağ sol dalgalanıyor olabilir. Ya da biz ufaktan şey yapıyor olabiliriz. E, dal ne diyeyim ona, gazın etkisinde kalıp etrafı böyle dalgalanıyor olarak görüyor olabiliriz. Mesela mesela içki içtiğinde bir kişiyi on kişi olarak görürsün falan ya. Öyle bir şey işte. Duvarlar üstüne üstüne falan geliyor. Ayakta yürüyemez. Aynı öyle bir şey olmuş olabilir yani.
Ve Catnap bize bakıyor. Abi çok güzel yalnız ya. Çok kalite. Ve benim merak ettiğim, ben bu yaratığı nasıl öldüreceğim? Ben bu yaratığı nasıl öldüreceğim abi? Abi nasıl ölecek bu ya? Ha? Nasıl ölecek? He? Nasıl olacak bu? Her neyse, zaten sonra da fragman bitiyor. Eve hoş geldin. Chapter üç. Aga be. Aga be Huggy Wuggy be. Ve otuz Ocak iki bin yirmi dört. Yani arkadaşlar, yani bununla alakalı diyecek daha fazla bir şey yok. Oyun zaten oyun zaten otuz Ocak'ta çıkıyor ama ben oynayamıyorum. Çünkü bilgisayarım yok. Her neyse. E, artık biz de telefondan çıktığı zaman böyle bir üç beş ay sonra oynarız. Bakarız. Ama işte unutmamamız gereken bir şey var. Bundan sonra sakın karanlıkta uyumayın. Çünkü her ışık sizin için bir yaşam kaynağıdır.